Gülmekten ölüyorum.
Herkese günaydın. 16 Haziran Cuma sabahındayız. Cuma mübarek bir gün, hayırlı bir gün. Cuma'yı seviyoruz ama tatilin habercisi Cuma'yı ondan daha da bir çok seviyoruz.
Vay be.
Güzel başlasın Cuma, hafta sonu daha da bir güzel gelsin inşallah. Siz de bu arada programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Söylemezsem olmaz, Beyaz TV'desiniz. Zaten biliyorsunuz ne yettiniz de geldiniz.
Efendim günaydın, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyoruz herkese. Şerefler verdiniz Beyaz TV ekranlarına. Bugün harika bir program yine sizleri ve bizleri bekliyor olacak. Tabii enteresan konular da var. Acı haberlerimiz de var. Bakalım neler olacak, merakla bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Efendim herkese tabii başta çok değerli.
Evet.
Hanımefendiler çok önemli.
Çok önemli.
Hanımefendiler ve anneler.
Dün öyle açtım vallahi yayını.
Anneler çok önemli, evet. Bütün annelerimin ellerinden öpüyorum. Sizleri de selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun. Bir de artık son haftaya girdik.
Bir de
Ramazan'ın önümüzdeki pazartesinden itibaren son haftası. Yayının da son haftası. Ben hem oruçlu bir şekilde 2 saatlik uykuyla çok zorlanacağımı düşünüyordum. Fakat ekran başının sizlerin o sıcaklığı, o samimiyeti, o sadakati, bizlere karşı teveccühü, vallahi billahi hiç zorlanmadım. Sizleri çok seviyorum. Allah sizlerden razı olsun.
programda mı zorlanmadın?
Evet, hiç zorlanmadım ya.
Niye yayın çıkışlarında pertin çıkmış oluyor ya?
Hayır.
Perişan oluyorsun.
O şeyde de öyle.
Şimdi normalde bak geçen sene program yapmıyorduk.
Normalde.
<laughs>
Oturduğumuz halde mesela ara ara konser vesaire oluyordu ama inan var ya ölüyordum şeyden. Susuzluktan, açlıktan ki uyku uyuduğumuz halde ha, yanlış anlama
Anladım Ramazan.
Allah şifasını veriyor vallahi.
yani. Uyku uyudu. Şu an uykusuz uykusuz geliyorsun.
Şeyini, derman.
3 saat burada konuşuyorsun. Yani kolay değil. Spotlar mı potlar fena. Ekran başı bu ışıklar var ya, aman ya Rabbi ya. Aman güneşten beter.
En çok susatan bu zaten yani.
Tabii güneşten beter ama şükürler olsun hiç zorluk çekmedim yani.
Hı.
Evet, sona da geldik artık zaten.
Evet, ne güzel.
Evet, Allah'ın izniyle.
Son bir hafta içindeyiz Allah'ın izniyle. O bir hafta da hayırlısıyla geçsin. Bayram da bayram gibi gelsin.
Evet.
Memleketimize, milletimize, dünyaya, masamıza, hepimizin hanesine, yuvasına inşallah.
Amin. Amin.
Amin inşallah.
Temennimiz, umudumuz bu. Peki az sonralarımız hazır mı acaba bugün programda neler neler var?
Az sonra.
Görelim bir, sonra devam edelim. Bunlar konu başlıklarımızın sadece bir kısmı, bu kadar değil, dahası da var. Az sonra ekranlarınıza getireceğiz ama öncesinde sizler programa nasıl dahil olacaksınız? Bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için bir kez daha Bircan İpek söylüyor.
Evet efendim, bugün sizi Twitter'da karşılayacağımız etiketimiz programımızın ismi. Hashtag işaretiyle söylemezsem olmaz, söylemezsem olmaz yazarak bize ulaşabilirsiniz. Bir de WhatsApp ihbar numaramız var dolup taşan. Evet efendim, 0549 802 86 31, 0549 802 86 31'den bize haber olmasını istediğiniz her şeyi ulaştırabilirsiniz. Bu arada siz mavi tik işaretini görmüyor olabilirsiniz ama bütün konular ve gönderdiğiniz ihbarlar okunuyor tek tek.
Onu söyleyelim.
Hepsini okuyoruz.
Güzel.
Okuyamadıklarımızı yayın çıkışında mutlaka okuyoruz.
Evet.
Dönüş yapma imkanı olmuyor değil mi? Size çok daha fazla yorumlar geliyor.
Yok, cevap yazma imkanımız olmuyor.
Ama mutlaka onları not ediyor. Program içinde de kullanıyoruz. Benim de çok işime yarıyor gelen yorumlar.
Kesinlikle öyle.
Mutlaka sizler de değerlendiriyorsunuz değil mi?
İhbar hattı da öyle. Kesinlikle öyle.
İhbar hattı da öyle. Kişisel sayfaları da birazdan vereceğiz bu arada. Peki programın ikinci bölümünde neler var demeden önce Nihat'cığım, benim söylemezsem olmazın, izlemezsem olmaz kendine ismini takan izleyicilere bir sorumluluğum var.
Hı. Evet. Evet doğru.
Nihat Doğan bize Ramazan'ın başından beri vaat ediyor. Efendim Cuma günü ilahi söyleyeceğim, ilahi söyleyeceğim.
Haftaya son. Bak haftaya son.
Vallahi mi artık diyorum sana.
Bu sefer bak, bu sefer Nihat Doğan sözü. Haftaya son. Kesin.
Haftaya sonra.
Bak kesin, çünkü bu hafta çok yoğun geçti. Felaket yoğun geçti. Bir de tabii şimdi ekran başı bazı şeylere uyanamıyor.
Mesela.
Neden uyanamıyor biliyor musun? Şimdi konuşurken bile zorlanıyorsun. Konuşurken bile zorlanıyorsun. Burada ilahi milahi bir taneyle bırakmaz ekran başı bizi. Doğru mu Bircan?
Tabii.
Doğru canım.
Dinlesene kardeşim, ne yalandan külünden kafana eğmişsin oraya. Burada ıhlamurdayız. Allah Allah. Destek ver, bir şey yap yani.
Ekran başı bir tane ilahiyle bizi bırakmaz.
Bırakmaz. Şimdi 7-8 tane okuduğumuzu düşün.
Herhalde o kadar okuyacağız.
Aç, susuz, perperişan, havasız, susuz, paramparça, şahlo bahlo olurum burada.
Okuyacaksın.
Bir de onun üstüne konuları konuşacak. Değil mi?
Tam bir şey söyleyeyim mi? Yanarım.
Olmaz. O zaman şöyle yapalım.
Yanarım. Ne yapalım?
Nasıl olacak bu iş?
Sezon finalinde Cuma günü.
Cuma ne olacak?
Cuma namus şeref sözü. Cuma çünkü artık Ramazan bitiyor kalmıyor. Anladın mı?
Tamam.
Son cuma bizim yayının sonu.
Arife'den bir gün önce Cuma.
Şerife günü. Ha.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? 3-4 tane de türkü okuruz. Sade ilahiyle de bırakmayız artık.
Söz mü?
Tabii söz söz.
Vallahi tamam, dönüşü muhteşem oldu.
Vallahi namus şeref sözü ya.
Peki o
O
Tamam bitti.
zaman telafi ederek ilahilere bir de türküler
zaman şu anda hoş gördük seni.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
eklendiği için.
Hakkınızı helal edin.
Tamam, evet.
Peki tamam o zaman.
<laughs> Sevdiğim cümlen.
Hakkınızı en sevdiğim.
<laughs>
Eyvallah.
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 Eyvallah. <laughs> Bu
Maşallah inşallah.
Peki.
arada koğuş uyanmış, haberiniz olsun.
Uyanmış mı?
Vallahi artık çünkü ben koğuş kalk demeye fırsat kalmadan koğuş kalktı abi yazıyorlar.
Aa.
Ne yapayım yani?
Maşallah ya.
Aa ne kadar güzel.
Gerçekten dün bir yemekteydim ve orada bile ne kadar tatlı dedi ki hanımefendi. Sabahları sizinle uyanıyorum dedi tam karşımda. Ya o kadar güzel bir şey ki şimdi dedi bu hafta mı son haftaya mı? Bir hafta daha var. Çok şükür bir hafta daha var ya böyle. Ne kadar güzel bir şey bu ya.
Zaten 3 ay mı yokuz? Ne kadar yokuz ya?
Abartma ya. 2 ay yok.
Tabii. Ha 2 ay doğru.
2 ay evet.
2 ay yokuz.
Oradan.
Ama benim de bir yakınım aynı şeyi söyledi.
Temmuz yokuz. Ağustos yokuz.
Bu çok önemli bir can. Diyor ki
Ben hiç olmayabilirim bu arada. Ben hiç yokum biliyoruz yani.
Ha, hiç olmayabiliriz yani Allah
Hiç yok.
nasıl hiç yoksun?
büyüktür evet.
Bizi heyecanlandırma hiç boşuna.
Vallahi çok yoruldum ya. Vallahi çok. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi öyle her şey olabilir.
Artık şey yapamıyorum ya. Yani beynim durdu. Açık söyleyeyim vallahi çok yoruluyorum.
Yok yok o 2 ayda sen o dinlenirsin, kendine
Kısmet bakarız.
Dinlenirsin sana yeter.
gelirsin. Bomba gibi bir Nihat Doğan olarak dönersin Allah'ın izniyle.
Çillenme yeter sana.
İnşallah.
İzleyiciden benim de bir yakınım şöyle dedi ya, o kadar samimi bir sohbet oluyor ki orada.
Hı.
Kendimi masadaki 4. kişi gibi hissediyorum.
İşte herkes öyle hissediyor.
Size cevap veriyorum. Sizinle birlikte kızıyorum.
<laughs>
Ama öyle.
Yani bu tabii çok hoş bir şey. Bu sizlerin, izleyenlerin samimiyetinden.
Çok güzel bir şey. Ne kadar güzel.
Biz de bu zaten bu sizin başarınız. Burada bunu yakalayabilmeniz olmanız
Estağfurullah.
Estağfurullah.
muhteşem bir şey. Bana da dahil olmak Çok güzel bir hediye tabii. Onun için
Estağfurullah.
Hoş geldin, iyi ki geldin.
hem size hem size teşekkür ediyorum gerçekten.
Şu var, bir kere masamıza çok yakıştın İlkay. Hep onu söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ekran önünde çok da başarılısın. Sıcaklığın inanılmaz geçiyor. Ekran başı da kolay kolay sevmez halk insan, değil mi Bircan?
Ve hemen ilk günden bile seni kabul ettiler.
Kolay kolay sevmez yani.
Ay çok teşekkür ederim.
Hemen kabul ettiler. Bir de sabah sabah iki bayan olması daha iyi, biliyor musun?
Bence de ya.
Normalde şöyle ki sabah izleyicisi genelde kadın ağırlıklıdır.
Tabii.
Yani iki tane kadın da uyandığı zaman böyle bizim gibi çirkin bir adam göreceğine böyle iki tane çiçek görsün,
Kadın görmek ister değil mi? Estağfurullah canım. Aa.
Ay çok teşekkür ederim.
anladın mı?
Estağfurullah.
Çok mütevazisin vallahi Nihat'cığım.
Çok daha iyi oldu. Estağfurullah, rica
Ay, olur mu
Vallahi çok
ediyorum.
canım?
mütevazisin.
Ya gerçekten mütevazılıkla alakası yok. Gerçekler bunlar yani. O yüzden bir de biz gücümüzü hep halktan alıyoruz. Biz izleyenlerden alıyoruz. Sever sevmez hiç önemli değil. Her fikrimize katılmak zorunda da değil insanlar. Her şeyde fikrimizin örtüşmesi de mümkün değil. Adam gidiyor tatile, kardeşiyle tatilde anlaşamıyor. Ya bırak tatili, kardeş kardeşe Umre'de kavga edip gelen var, biliyor musun?
Tabii canım.
Hacda kavga edip geliyorlar, bir daha konuşmuyorlar. O yüzden tabii ki bizim herkese fikrimizin örtüşmesi vesaire mümkün değil. Ama şey güzel yani, o kadar güzel saygı çerçevesinde herkes eleştirilerini yapıyor ki ekran başı da keza yine öyle.
Değil mi? Aynen öyle.
Ya, Allah razı olsun, bizi hiç yalnız bırakmadı.
Eleştiriler çok seviyeli, çok güzel.
Evet, yalnız bırakmadınız.
En başından beri Nihat, ilk günden beri Allah onlardan razı olsun.
Çok seviyoruz sizi. Evet.
O yüzden minik bir ara vereceğiz. Sonra tekrar inşallah döneriz.
Hatta bu mübarek Ramazan'da bak bir şey söyleyeyim mi?
Bu arada
Vallahi müminin mümine duası şeker gibidir. Onlar bize dua ettiler. Biz de onlara, biz de size dua ediyoruz. Gerçi benim kendi duamın kendime faydası yok da.
Niye be?
Sadatların duası üzerinize olsun. Evliyaların, enbiyaların duaları üzerinize olsun inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Ramazan öyledir. Başı rahmet, ortası mağfiret yani af, sonu cehennem azabından kurtuluştur. İnşallah da artık sonuna doğru girdik. Cehennem azabından da kurtuluşumuza vesile olsun inşallah.
amin hepimizin inşallah. Çok güzel şeyler söylediniz. Bu arada bugün son program değil. Sakın telaşa kapılmayın. Daha bir haftamız daha var.
Evet.
Sürprizlerimiz var. Bayramda belki sürpriz bir programla, bayram programıyla karşınızda olabiliriz. Yani söylemezsem olmaz.
Her şey olabilir.
Beyaz TV her daim açık olsun.
Kör.
Ama sabah 8.30'da ekstra açık olsun.
<laughs> Her şey olabilir. Beyaz TV'de her şey olabilir.
Her an her yerden her şey çıkabilir, her şey olabilir.
<laughs>
Peki bugün neler neler olacak? Bugün de her şey olabilir. Programın ikinci yarısında olmasını umut ettiklerimiz,
İmbotlar.
Botlar.
konuşmaya niyetli olduğumuz konular. Buyurun devam. Hepsi ve daha fazlası bugün söylemezsem olmaz da kişisel sayfalarımızda vererek gündeme hızlı bir şekilde başlayacağız inşallah.
Evet efendim. İlki Bircan İpek'in sayfası. Gelsin.
Kim o Bircan İpek? <laughs> Öyle bir olsa diyor ki.
Benim. Efendim.
<laughs> Bircan İpek.
@Bircanİpek, @Bircanİpek yazarsanız bana ulaşabilirsiniz. Dün tabii biliyorsunuz Nihat Doğan şeyiyle, taklidiyle açtım.
Of çok havalı fotoğraf olmuş.
Nihat kusura bakma da.
İzledin mi Nihat?
Yani
Yok vallahi izleyemedim ya.
Aa.
Ben vallahi öyle ben kendimi şey yapmayı sevmiyorum.
Nihat Doğan taklidi bir açar
Ne derler ona?
Bir tıklar mısınız?
mısın?
Evet görsün Nihat da canlı yayında görsün bir.
Ben öyle kendimi... Bakayım bir.
Dün geç kalmıştı yayına.
Dün neler olmuştu bakacak, arkamızdan ne sallanılmış.
Aynen bak şimdi bak. Kaldı.
İstanbul trafiğinde perişan.
Hissettirmiyorum.
Peki gel bir de Nihat Doğan olarak açacaksın programı.
Gidiyorum. Benim koyunum. <laughs>
Yalnız Nihat Doğan bunları izler ona göre.
Ay eski bir yerim burası benim, biliyor musun? Ay evet ya, ben geçen yıl burada oturuyordum. Evet. Efendim öncelikle başta hanımefendiler olmak üzere Allah'ın selamı ve bereketi ve de şefaati her şey üzerinize olsun.
Allah'ın rahmeti her zaman üstümüzde.
Hoş geldiniz efendim. Biraz ekranlara biraz trafikte kalmış olabilirim ama benim koyunum sizin koyununuzun bakışlarına güzel bakıyor. Evet, İlkay'cığım buyurun devam et. <laughs> Ya çok özlerim. Ya çok özlerim. Gelsin hemen. Olur mu böyle canım? Nihat hayır. Böyle çeviriyor da Nihat.
Halledeceksin.
Efendim bu Nihat'ın bu konuşma süresi 10 dakika mı? Ortalama bir yorum. Bak bütün soru. Evet. Ey Siyonizm ve emperyalizm. Çok çektiniz bu koltuğa. Nihat trafikte kaldı. Canım benim ya.
Çok çok güzeldi
Bir de
10 numara.
Gülcan.
kartel desem işi tam olacakmış bir
Kartel hiç aklıma gelmedi ya.
Kartel unutmuşsun
Keşke Kabala
Aa,
onu.
ve Kartel'i söyleseydim. Kartel, kişisel.
kartel ve kabala kişisel demeden bu iş olmaz. Ben seni uyarım, eksik kalmış.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Orada bir eksiklik, yanlışa düşmüşüz evet.
Ama orada bir
Evet.
Tamam. Et Bircan İpek
amatörlük yapmışsın dedim.
Yalnız bir de
yazarsanız Nihat'ın yerini doldururum.
Of Allah.
Cuma günü benim taklidimi yapacak sezon finalinde de. Daha doğrusu sezon finali değil mi?
Tamam, seni de. Seni de yaparız. Cuma günü artık ne yapıyor?
Aynen yap, öyle dedin ya.
Allah ne versin yapalım yine.
Allah ne verdiyse.
<laughs> Cuma günü de
<laughs>
Allah ne verdiyse.
moderatör Gülcan burada yani, merak ediyorum.
Artık öyle diyor.
Aynen. Sen orayı çekmedin ben. Bir de benim de akışımı dedi, böldüğüm yeri de yapar mısın dedi. O tam anonsa girmeye çalışıyor.
Ben de anons edeyim, sen böl dedim.
Ben ne yaptım biliyor musun? Yücel beni yedin Yücel. <laughs> Efendim tabii ki Nihat'sız olmaz bir tarafımız yoktu yani.
Of Allah.
O yüzden Nihat Doğan'ın sayfasına geçelim.
Estağfurullah.
<laughs> Hemen.
<laughs> Evet. Ne demiş Nihat? Bir açalım son resmini. Nihat Doğan alt ND, Nihat Doğan alt ND'den. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.
O ne güzel.
Selam ve dua ile hayırlı cumalar demiş.
Evet, cumanızı kutladık.
Evet, hepimize İnşallah.
Değil mi? Allah bize yeter.
Aynen.
Yeter ve sen benim vekilim Allah'tır. Hep söylersin onu.
Hasbinallahu ve nimel vekil.
Aynen öyle. Hayırlı cumalar.
Ondan daha güzel bir vekil yok, evet.
Çok da güzel söylemişsin. Et Nihat Doğan alt ND'den de Nihat'a ulaşabilirsiniz. İlkay'ın sayfası. İlkay koydun mu?
Koydum. Evet. Bu sırada paylaştım.
Vallahi helal olsun.
Siz aynen siz arkada bak hep kaynatıyorlar.
Aa bizi çekmiş ayol. <laughs> Vallahi biz yine dedikoduda mıyız?
Sevgili dostlar görüyorsunuz.
Şey flu mu çekmiş,
Evet efendim.
Fotoğrafın farkında değiller.
Bizim bir açar mısın?
ne olmuş?
Nasıl çekmiş?
Flu mu çekmiş ne?
Bir de bir güzel mi? Nasıl çıktık acaba? Tamam.
Aa.
Bilmiyorum, orada ışık patladı, yayın sırasında
Sen yayında
O zaman
bu kadar oldu.
çekmişsin.
Evet şimdi çektim işte siz
Aa.
Et İlkay Buharalı,
hiç fark
Hünkârım
Et İlkay.
etmiyorsunuz siz.
sen de var ya.
Sizde sohbetler o kadar derin ki siz yani.
Bak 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 bak. Ha.
Et İlkay Buharalı yazarsanız İlkay sayfasına ulaşabilirsiniz. Bizi de likelayabilirsiniz. Evet. Artık girelim.
Peki.
Yalnız dün Şener Hoca muhteşemdi.
Aa, Şener Üşümezsoy değil mi? Dün
Tabii tabii.
Şener Hoca
Profesör Doktor Şener Üşümezsoy
Çok önemli şeyler söyledi Nihat.
muhteşemdi.
depremle ilgili çok önemli şeyler söyledi.
Tabii biraz şey biraz daha böyle bilimsel terimler kullandığı için, teknik konuştuğu için ekran başı tam manasıyla kavramakta zorluk çekti ama o önce şeyi anlattı.
Teknik konuşuyor.
Yani tıp diliyle, bilim diliyle, teknik bir dille depremlerin nasıl kaynaklandığını
Hı hı.
Hı hı, hı hı, hı.
anlattı. Bence çok önemli şeyler söyledi. İzmirliler için onu bir daha tekrarlayalım aslında. Tekrarlamakta da fayda var.
Manisa bölgesinde bir tehlikeden bahsetti.
Bir toparla, evet.
7 büyüklüğünde bir deprem beklendiğini söyledi.
Manisa, evet neymiş? Manisa hani ne zaman olur bilemiyoruz.
Tabii.
Tabii yine gaybı bir tek Allah bilir. Onu da söyleyelim.
Tabii.
Manisa bölgesi sıkıntı. Manisa İzmir yakın değil mi?
Yakın.
Tabii Ege bölgesinde.
Çok yakın.
Yakın değil mi?
Çok yakın.
Mutlaka oraya vurabilir.
Bir saat, 1,5 saat.
Orada olacak bir şey İstanbul'a sirayet edebilir.
İstanbul'da da Nihat Yeşilyurt'tan Silivri'ye kadar bir hat var.
Yeşilköy.
Yeşilköy'den pardon.
Hı hı. Yeşilköy Silivri hattı.
Silivri'ye kadar bir hat var, sahil hattı. Buradakilerin 4 kat daha dikkatli olması gerek.
4 kat daha yapılanmada daha kaliteli olması lazım dedi.
Hı hı.
Orası bir sıkıntılı bir süreç.
Ama oradaki risk ne biliyor musun? Evet, oraya dikkat çekti Şener hocamız. Buradan da kendilerine hürmetlerimizi iletelim. Bir de oradaki yapılar toprak kayması, heyelana çok müsait bir yer.
İşte o sıkıntı dedi.
Tabii mesela
Ya.
Ben o hattayım bu arada yani. Ben o hattayım.
Ve kırılmamış bir sırt hattı var. O da o hattı olduğu için hoca
Evet, evet.
çok enteresan.
aslında o bölgeye dikkat etti.
Esenyurt bölgesi kayalık mesela. Orada bir sıkıntı yok.
O taraf ama denizde biraz daha uzak olduğu için.
Uzak. Oralarda İstanbul için ama yine şu biraz daha gönüllere su serpti bence.
Ama bu söylediği hat çok sıkıntılı.
Hani 17 Ağustos depreminden sonra
Evet.
99.
halkta böyle evet
Tedirgin.
tedirginlik ve enteresan bir şey paranoya başladı. O dönemin bilim adamları diyelim biz tabii ki. Aman İstanbul'da büyük deprem olacak, 8-9 şiddetinde 1 milyon kişi ölecek vesaire diye böyle. Hala da aslında süregelen bir paranoya var biliyor musun?
Bir rivayet oldu artık bu. Halktan halka yani büyük deprem bekleniyor.
Rivayet oldu.
Büyük deprem bekleniyor.
Ha, rivayet şöyle ki hani rivayetten ziyade artık söyleyenler de belli.
Hı hı.
Hani rivayet derken hani belli olmayan insanlar rivayetten ama belli yani kimin söylediği.
Hı.
Fakat Şener Hoca'nın İstanbul için söylediği o cümle de çok yüreklere su serpti.
Hı hı.
En azından dedi 8-9 şiddetinde bir deprem olmayacak.
7'nin üzerinde hatta beklemiyoruz.
Ve dedi ki öyle dedi 7 ile 8 arasındaki fark da 40 katıdır dedi yani bu dedi.
Ha, 7'nin üzerinde ama
Çok önemli bir farktır yani öyle bir derece gibi gelmesin size dedi. Yerle bir edebilir dedi 7 nokta şiddeti ama benim söylediğim 6 nokta şiddette dedi yapılanmaya dikkat edersek bir sorun yaşayamayız dedi. Çok güzel şeyler söyledi.
Aynen. Adaların yok olması diye bir şey söz konusu değil.
şey yapmak lazım. Ya
Oralardaki hatlar zaten kırıldı dedi.
biz hep şey yapıyoruz. Ya biz hep tedbiri sonradan alıyoruz biliyor musun? Önce başımıza gelmeden, yani o testi kırılmadan harekete geçmiyoruz maalesef. Aslında şey yapmak lazım. Gerçi belediyelerin o yönde bir kentsel dönüşüm adı altında binaları vesaire oturdukları yerlerimizi yenileme imkanı Verdi bize. Ne derece başarılı gidiyor onu bilmiyorum. Araştırmasını da pek yapmadım. Ama muhtemelen bir deprem sigortası vesaire yapmak lazım.
Kesinlikle.
Evlerimizi, değil mi?
Doğru. Kesinlikle öyle. Bununla ilgili zaten uyulması gerekli mecburi yasalar, kanunlar var Nihat. Eğer eskiden depremden önce yapıldıysa evimiz mutlaka gidip başvurup o şeyi alıyoruz.
Hı hı.
Depreme dayanıklıdır belgesini alıyoruz.
Hı hı.
Önce ise zaten o yapılandırmaya uygun şekilde mutlaka yine binalarımızı yapmamız lazım.
Temeli güçlendirmek lazım en azından temelleri.
Ama
Ama ben birkaç müteahhit arkadaşımla konuştum. Dedim ki 99 depremiyle bu yıl arasında tamam nasıl bir mimari şey oluştu?
bir milat var arada değil mi sanki?
Mesela sen 99'dan beri müteahhitsin. Ne yapıyorsunuz ve ne yapmıyorsunuz?
Ne değişti teknik olarak?
Artık teknik anlamda oraya ruhsat vermeleri için, o inşaatın olabilirliğine ruhsat vermeleri için demir kilosunun bile yönetmeliğe aykırı olmaması lazım.
Bravo.
Kaç az ürün, bir tane kolonu fazla yapmayayım, az yapayım, orayı keseyim, otopark yapayım. Bunların hiçbirine ruhsat artık verilmiyor. O yüzden yapılar çok sağlam dedi.
Şeyde mesela Gölcük depreminde ne göçerdi o?
Veli.
Veli Göçer.
Evleri ne meşhur galiba orada.
Mesela
Ay kötü.
Müteahhit değil mi?
onların evlerini hemen hemen şeyle, Bircan dedi o açıdan çok önemli. Mesela sanki kumdan yapılmış gibiydi.
Ay evet ya.
Milleti kandırıyorlardı kardeşim ya. Bu millet de ne çekti bu alçaklardan ya? Vallahi ne çekti ya? Ne çekti belli değil. Paranı veriyorsun, evini alıyorsun. Ya gidiyorsun dediğin gibi mesela diyelim 16'lık demir koyacağına ne bileyim işte en aşağısı neyse onu koyuyorsun.
Tabii.
En güçlü tuğlası, muğlası, beton, her şeyin dandini kum gibiydi. Evet doğru söylüyor. Şimdi artık yapı denetim vesaire belediyeden adamlar geliyor.
Şimdi artık öyle değil. Çok daha sıkı hale gelmiş durumda.
Tabii onlar takip ediyor.
Onu söyleyeyim. İşte bakar mısın bilanço?
Buyur.
Yani Allah'ım sen bizlere bunları yaşatma.
Bu arada 17 Ağustos'ta, yani şu an notlarım önümde değil ama yanlış hatırlamıyorsam resmi olmayan rakamlara göre 50 bin vatandaşımız hayatını
Abi nedir
Sana
kaybetmişti.
bu ya?
söyledim.
18 bin civarında resmi rakam açıklandı. 50 binde resmi olmayan rakamla insan hayatını kaybetti.
Sana söyledim ya cenaze torbası yurt dışından 40 bin tane getirildi yani. Niye getirildi?
Öyle yazıyor. Bak diyor ki mesela diğer şeyler de Ninom alt tire TR.
O da hep yazıyor bize, ne güzel.
Ninom. Yani sağ olsun o sadık izleyicilerimizden de çok teşekkür ederiz sevgili Ninom.
Hmm.
Şimdi o dönemin işte jeofizikçileri hepsi 9 şiddetinde deprem geliyor vesaire öyle söylüyor. Diyor ki millete diyor ceset torbası aldırdılar korkudan.
Tabii canım. Doğru söylüyor.
Korktuk diyor.
İşte ben de onu söylüyorum.
Ya şimdi deprem Allah'tan, tamam depremi önleyemiyorsun. Ama depremde can kaybının, mal kaybının minimum seviyeye düşmesi adına tedbirler alabiliyorsun.
Dehşet bir acı.
Japonya'da vesaire oralarda 8 şiddetinde depremler oluyor, tsunamiler oluyor. Ama sallanıyor, en ufak bir can kaybı olmuyor.
Çünkü yapılaşma ona göre.
Veya yapılar ona göre yapılar. Biz de mesela deprem bölgesindeyiz biz de.
Tabii.
Yani o Şener Hoca'nın söylediği çok önemli. Bize bir de çok enteresan. Ya Türkiye'nin her tarafında deprem oluyor. Bak İç Anadolu'da deprem oluyor. En son ben Afyon'u falan hatırlıyorum.
Afyon'da deprem olur.
Dinar var değil mi?
İç Anadolu'muzda deprem oluyor.
Meşhur zaten.
Doğu Anadolu'da oluyor.
Van'da.
Ege'de oluyor. Batı'da oluyor. Yani bu kadar deprem bölgesi üzerinde yaşarken en ufak bir tedbir almamamız da bizim ayıbımız, biliyor musun?
Ama işte bu 99 depremi bir milat gerçekten. Nihat, deprem yönetmenliği artık çok daha etkin şekilde uygulanıyor.
Hı.
Zaten o dönemden sonra da
Hı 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 hı.
Evet.
çıkartıldı, pek çok şey eklendi.
Hı hı.
Yani depremden sonraki yapılaşma çok çok önemli. Şimdi
Zaten deprem
Ama
insanlar kiralık ev
öldürmüyor, bina öldürüyor işte ondan sonra.
evet.
Evet.
bakarken bile depremden önce mi yapıldı, sonra mı yapıldı?
Tabii.
Ama İzmir için şöyle bir risk var.
Ona bakıp ona göre karar veriyor.
İzmir için şöyle bir risk var. İzmir'de mimari yapı, yapılaşma vesaire hep daha modernize olmadı.
Eski.
Yani o modernizeye ayak uyduramadı İzmir. Çünkü orada belediyecilik vesaire çok aksak gidiyor. Yani görüyorsunuz bir kışın burada haber verdik. Resmen sele dönmüştü yani.
Sel oldu ya.
Arabayı insanları aldı götürdü. İzmir bu.
Geçtiğimiz günlerde de haftalarda da aynı şey oldu. Bahar yağmurlarıyla
Evet yine verdik. Yani burası İzmir. Şimdi o yüzden depremde bence İzmir, Manisa o bölge, Manisa'yı bilmiyorum. Ama İzmir çok riskli. Acilen buradan İzmir'deki abilerimize, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza söyleyelim mutlak surette ev sahipleri artık yenileşmeye, kentsel dönüşüm onu nasıl yaparlar onu ben bilemiyorum.
ya da binalarının sağlamlığına mutlaka baksınlar.
İzmir'deki mutlak surette onu yenilemeniz lazım. Evet. Uyaralım.
Deprem bölgesiyiz. Bunu unutmamak, unutturmamak lazım. Bu arada Nihat, sana çok teşekkür ederim.
Hı.
Dün yayın çıkışında Profesör Doktor Şener Üşümezsoy Hoca çok önemli birkaç noktaya daha değinmek istedi. Ama programın süresi bitmiş olduğu için biz rica ettik seninle Sayın Hocamızdan bir şey anlattı sana.
Evet. Hı hı. Çok önemli bir şey daha söyledi. Evet.
Biz onu pazartesi günü ekrana getireceğiz.
Hı hı. Süper olur.
Arkadaşlarım hazırlayacaklar.
Süper olur.
Bir röportaj gibi bir şey gerçekleştirdin değil mi hocayla?
Evet, program bittikten sonra küçük bir sohbet geçti ama çok önemliydi.
Güzel.
Beklemeli bunu herkes mutlaka.
Bence çok önemli bir soru sordum.
Oo.
Kafamda vardı. O da teşekkür etti açıkçası. Bu soruyu bekliyordum Nihat dedi. Siz gittikten sonra o zaman biz dedik tekrar bir çekelim. Bir bant çektik o soruyla alakalı.
Ha, ne güzel.
Ben sordum kendisine. Şener Hocam da sağ olsun bizi kırmadı. Çok kibar bir insan.
Gerçekten öyle.
Çok kibar, çok nezih insan. Çok inanılmaz sempatik bir insan buradan, evet.
Selamlar olsun buradan.
Onu da pazartesi mutlaka verelim arkadaşlar.
Güzel.
Mutlaka verelim.
Faydalı bir şey.
Çok önemli bilgiler var yine. Pazartesi de bekleyin diyoruz.